Bulgur pilavı neyini koyduk buraya?
Bulgur pilavının kuşbaşısını koyduk. Şu anda hazırlığını yapıyoruz.
Ha, suyuna
Suyuyla, et, et suyuyla bulgur pilavı pişireceğiz.
bulgur pilavı olacak değil mi? Yanında yeşilliğine salatayla.
Yozgat usulü. Evet, yeşilliğiyle beraber yiyeceğiz.
Tamam Hasan abi. Teşekkür ederim abi. Evet Hasan abi, şimdi neyi doğruyor?
Evet.
Biberini doğruyor yani.
Biber doğruyoruz şimdi pilavın.
Evet, soğanı doğranacak.
Evet, soğan doğrayacağız.
Domatesi.
Evet.
Et suyu da hazırlanıyor.
Et suyu da hazırlanıyor.
Hazırlık başladı değil mi?
Evet, Yozgat pilavını pişirmeye başlayacağız.
Başladı. İlhan abi de geldi. İlhan abi hoş geldin.
Filan Yozgat filan mı?
İlhancığım hoş geldiniz.
Eyvallah kardeş.
İlhan abi de geldi. İlhan abi hoş geldin.
Evet.
Bereketli olsun.
Sağ ol İlhan abi, tamam.
Sağ ol.
Ben size dua edeceğim inşallah.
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 Söz verdiydim o.
Güzel bir tereyağlı pilav olacak.
Tereyağlı pilav yapacağız. Bir salatası, cacığı falan o biçim.
Yanında turşusu tamam.
Turşusu da var, hepsi var.
Kolay gelsin, afiyet olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Osman Hocam da geliyor şimdi.
Atıldı. Tereyağısını neyini de koyduk.
Evet, Yozgat pilavı, evet.
Evet.
Şimdi karıştırıyor şimdi.
Karıştırıyoruz. Kuşbaşı konacak. Buradan çıkacak.
İçinde etini, evet.
Evet. Kuşbaşı konacak.
İçine görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra suyla kuşbaşını.
Evet. Suyuna kuşbaşını koyacağız. Pişecek arkadaşlarla yiyeceğiz.
Teşekkür ederim. Afiyeti iyidir. Eti haşlandı, kavruldu.
Haşlandı, kavruldu.
Şimdi pilavın içine vereceğiz.
Pilavın üstüne dökeceğiz.
Yavaş yavaş buyur.
Buyur kardeşim.
Evet. Of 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 of.
Oo.
Hasan abi oluyor ya. On numara Hasan abi ya. Karıştır bu Hasan abi şunu. Şimdi on beş dakika pişecek arkadaşlar. Hı. Of of, düdüklü de bir. Eti yumuşattın değil mi Hasan abi düdüklü?
Yumuşattık eti, evet. Az mı oldu lan?
İyi oldu, yeter. Yeter tamam.
Evet.
Kolay gelsin Hasan abi tekrar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Yozgat pilavı pişiriyor, pişireceğiz.
Şimdi pişme pişecek.
Evet.
Şimdi yanına salatasını yapacak soğan.
Şimdi atmadık ama dur bakayım.
Attım attım ben, tuz attım.
Tamam.
Tuz attım Hasan abi. Kolay gelsin Hasan abi.
Sağ ol, teşekkür ettik hacım.
Ne yaptın yanına soğan salattan sonra?
Evet. Çoban salatası dedik biz buna.
Eh, buyur Hasan abi.
Evet.
Yanına.
Dökeyim şöylece.
Evet. Bu da pilavın yanında olmazsa olmaz değil mi yok?
Evet, olmazsa olmazı turşusu da var yanında zaten.
Evet. Cimber turşu da geldi yanına.
Evet.
Of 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 of. Görüyorsunuz arkadaşlar, salata da hazır.
Hazır.
Yanında da Hasan abi turşumuz hazır değil mi?
Turşumuz da var abi.
Evet. Şimdi pilavı bekliyoruz, evet değil mi?
Tamam, pilav bekliyor. Pilav da bit, bitmiş gibi bir şey yani.
Teşekkür ederim Hasan abi.
Buyur.
Pişmesi. Hı. Tamam. Serdik Hasan abi, yok.
Soğan yuva da serdik.
Ya da misafirimiz de geldi. Osman amcam da geldi.
Misafirimiz de geldi. Osman Ağa da geldi.
Bila, İlhan abi de burada.
İlhan abi de burada.
Evet, yanımızda.
Tamam kardeş şimdi.
Beni de buyur ettiler sağ olsun. Allah razı olsun.
Yakışır, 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 yakışır. Burgu pilavına yakışırsın Osman amca.
Ha, kardeşim.
Getirin bunu pilavını.
Az dur abi. Bir dakika abi. Şöyle şöyle diyeyim.
Demlenecek mi kardeş?
Yok, demlenmez o.
Az bir yok dem Oldu.
Demlenmez mi?
Dök Osman amca.
Allah razı olsun. Karıştır, karıştır.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Devam devam. Çevir
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, şuradan belli bak Hasan abi.
çevir çevir çevir. Çevir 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 çevir.
Of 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 of.
Tamam tamam tamam.
Evet. İçinde şu, şunu hadi.
Oo nasıl da şuraya da sıyır kardeşim.
Sıyır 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 sıyır.
He?
Hasan.
Ha.
Bak şuna bak.
Ha.
He.
Hasan bak şuna bak. Sen bu işleri bilin Hasan.
Evet arkadaşlar. Ekmeği yay Hasan abi. O pilav ekmeği yay Hasan abi. Of of of. Ha.
Biz yine bir attık da böyle üç beş bin kişi izlediydi. Acaba şimdi bakalım kaç kişi.
Şimdi kaç kişi izleyecek?
<laughs>
He.
Hallederiz onu.
He.
Onu hallederiz abi.
Şöyle yatarım.
Ha.
He, öyle yap kardeşim.
Turşusu, soğan da hazır. Hı.
Öf.
Merkez merkez ne bu lan?
Aşağı gerek çatal getir abi yeter.
Şöyle.
Ha olur o da olur ya.
Kaçtı çatarla kim uğraşacak onunla?
Tamam hadi. Sıcak sıcak <laughs> duman çıkıyor.
Yemek duası senden buyurun abi.
Ha.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahu azim. Ya Rabbi ocaktan geçen ruhlar için, bütün geçmişlerin cümle ümmetim, ümmetim ruhlar için sofranın
Amin.
Amin.
bereketi,
Amin.
Amin.
ömrün uzun, karşıdan bereket olmasın, devletin milletin beka, bek, bekası için.
Evet. Allah, Allah rızası için El Fatiha.
Ocaktan geçen Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina
Muhammed.
Hasan abi kesene bereket Allah razı
Afiyet olsun.
Azim kerimsin, büyüksün, ya Rabbim,
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la tehuduhu sinetun ve la nevm.
Allah la ilahe illa
Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ ve siyya kürsüyyuhus semavati vel ardı ve la ya'uduhu.
Amin.
Sübhaneke sübhanallah. La şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn.
Amin.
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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin. La ilahe illallahul hakemul adül metin. Rabbuna ve Rabbu abainel evvelin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve hayyul la yemut. Ebeden biyedihil hayru ve ileyhi masur ve huve ala kulli şeyin kadir.
Amin.
Ve bihi nesteynihi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallahu şükran nimeti. La ilahe illallahu ikraren bi rububiyeti. Fesubhanallahi tenzihen li azameti. Eselükallahümme bihak ismikel mektub ala cenahi Cibril aleyke ya Rab. Ve bihak ismikel mektub ala cenahi Mikail aleyke ya Rab.
Amin.
Ve bihak ismikel mektub ala cebheti İsrafil aleyke ya Rab. Ve bihak ismikel mektub ala kefi Azrail aleyke ya Rab. Ve bihak ismikellezi semmeyte bihi münkeran ve nekiran aleyke ya Rab. Ve bihak ismike ila münteha rahmetke ala ibadike aleyke ya Rab.
Amin.
Ve bihakkı tamamı kelamike aleyke ya Rab. Ve bihak ismikellezi nadake bihi şitu aleyke ya Rab. Ve bihak ismike kave ve bihak ismikellezi kaveyte bihi hammaletel arş aleyke ya Rab.
Amin.
Ve bihak ismikel mektub fit Tevrat vel İncil ve Zebur vel Furkan aleyke ya Rab. Ve bihak ismike ila münteha rahmetke ala ibadike aleyke ya Rab. Ve bihakkı tamamı kelamike aleyke ya Rab. Ve bihak ismikellezi nadake bihi İbrahim fecealten nar aleyhi berden aleyhi berden ve selamen aleyke ya Rab.
Amin.
Ve bihak ismikellezi nadake bihi İsmail fenecceytehu minezzebbi aleyke ya Rab. Ve bihak ismike lezî bihi İshak ve kateyte hacetehu aleyke ya Rab.
Amin.
Ve bihak ismike lezî nadake bihi Hud aleyke ya Rab.
Amin.
Ve bihak ismike lezî diyake bihi Yakubu feratet aleyhi basarahu ve velede fi Yusuf aleyke ya Rab.
Amin.
Ve bihak ismike lezî nadake bihi Davud fecealte fi halifeten fil ardı ve elente fil hadide fi yedihi aleyke ya Rab.
Amin. Amin.
Ve bihak ismike lezî diyake bihi Süleyman fe ateytehu'l mülke fil ardı aleyke ya Rab.
Amin.
Ve bihak ismike lezî nadake bihi Eyyub feneceytehu minel gammillezî kâne fihi aleyke ya Rab.
Amin.
Ve bihak ismike lezî nadake bihi İsa ibn Meryem'e fe ahyeyte lefül mevt aleyke ya Rab.
Amin.
Ve bihak ismike lezî nadake bihi Musa lemma hatabeke ale tur aleyke ya Rab.
Amin.
Ve bihak ismike lezî nadakta bihi Asiyetü imraatü Firavun ve cennet aleyke ya Rab. Ve bihak ismike lezî nadake bihi Beni İsrail'e lemma cevazül bahr aleyke ya Rab.
Amin. Amin.
Ve bihak ismike lezî nadake bihi Hıdır lemma maşa alel mai aleyke ya Rab.
Amin. Amin.
Ve bihak ismike lezî nadake bihi Muhammedun sallallahu aleyhi ve selleme yevmel gâr ve necceytehu aleyke ya Rab.
Amin. Amin.
İnneke entel kerimül kebir. Hasbunallahu ve nimel vekil.
Metin hasbimiz.
Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Sadakallahu azim. Arkadaşlar bu mübarek duayı okuyan insanın yerlerle göklerle arası günahlarla dolu olsa Rabbimizin affedeceğiz.
Dolu olsa
Cebrail Aleyhisselam gelip Peygamber'in öğrettiği bir dua diyor.
Evet.
Ama mübarek Müslümanların çokları bilmez ama elhamdülillah merak ettim, öğrendim.
devam et. Amin.
Allah'a şükürler olsun. Böyle dostlar içinde okuyoruz.
Allah ağzına sağlık abi.
Allah kabul etsin.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin amin. Taha Yasin güzel peygamber ruhu için. Cümle enbiyalar, cümle evliyalar, cümleti Muhammed'in ocaktan geçenlerin ruhlar için.
Amin.
La ilahe illallah Adem Resulullah, la ilahe illallah Muhammed Resulullah bir cümlesinin ruhlar için. Allah'ım rızanı için El Fatiha. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.
Ağzına sağlık hacı.
Allah razı olsun. Bir de bacım burada.